Kim bu ya? Alo. Evet, benim. Ne? Şaka mı bu?
Ne oluyor?
Bir daha söyler misiniz?
Selin'cim, seni bir gençlik filminde oynatmayı düşünüyorum. Bir iki hafta içinde İstanbul'a döneceğim.
Gençlik filmi mi? Ee, siz beni nerede gördünüz ki?
Bir reklam filminin kamera arkası çekimlerini izlerken gördüm. Sarışın bir beyefendiyle kavga ediyordunuz.
Hmm, sarışın beyefendi, tamam anladım.
İlgileniyorsanız...
Aa, tabii ki ilgileniyorum. Ee, telefonum sizde var. Beni ararsınız, bekliyorum.
Hayır, ne ilgilenmesi ya, kapa.
Oh, artık çok geç.
İkizim, film artisti mi olacağım bu yaşta başımıza?
Ne var bunda ya?
Hem annem izin vermez ki.
Daha okulun var üstelik.
Siz benim yanımda olursanız annem izin verir.
Ben de onaylamıyorum açıkçası.
Ya lütfen. Yalvarırım ya.
<laughs> Ya Ben sana niye hayır diyemiyorum ya?
Lütfen.
Eşek.
Canım ikizim benim.
E annemden nasıl izin alacağız ki?
Benim aklımda bir şey var.
Ay. Ay. Ee, giyindik, süslendik, hazırız. E ne yapacağız?
Annemin en sevdiği şey ne?
Elmalı turta.
Yalnız annemizi bu kadar ucuza ikna edemeyiz, ben başta söyleyeyim.
Bence sen ikna olmamışsın ikizim. Sen bana güven. Elmalı turta tatlı değil. Bir de kardeş desteğiyle açamayacağımız kapı yoktur.
Yapmayı biliyor musun?
Ya nereden bileceğim ki?
<laughs> Ya Selin, senin yemekle olan ilişkin aynı matematikle olan ilişkine benziyor. İkisi de sıfır.
Nazlı ya bakarız, bak burada dergimiz var. Hadi buradan bulamadık, internetten bakarız, yaparız bir şekilde.
Hmm. İlk önce elmaları rendeliyoruz. Ondan sonra da şekerle pişiriyormuşuz.
Tamam.
Selin! Ne yapıyorsun?
Rendeliyorum.
İlk önce elmayı soyman lazım.
Sen yıkadın mı o elmaları?
Onu yaptım.
Ver soyayım. Ver. Deli.
Selam kızlar.
Selam Ali.
Ayş ya. Bana yardım et. Bunlar bana yardım etmiyor. Hani ediyorlar da naz yapıyorlar.
Ne yapıyorsunuz?
Anneme turta yapıyorum.
Turta. İyi, ben sana yardım ederim.
Ali ya, seni var ya Allah gönderdi Allah. E biz de kaçarız.
Harika olur.
Ya siz ne kadar pisliksiniz. Durun bari gitmeden selfie çekelim de annem beraber yaptığımıza ikna olsun.
Daha elma soydum. Daha ne kadar yardım edebilirim ki zaten?
Hı hı.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir insan güneşe baksa. Bir yanına.